Çoklu evrenlerin varoluşu adına defalarca kez savaştık. Yok et ya da yarat. Aramızdaki savaşın sebebi bu, değil mi? Sana söylemeliyim ki bu savaştan galip çıkacak olan benim.
Doğrusu benden ne kadar çok nefret ettiğin umurumda değil. Yaptığım her şey aslında seni korkutuyor.
Çoklu evrenlerin yarısı tamamen kayboldu. Kendi yaratıcıları tarafından silindiler. Yarattıkları alternatif evrenlerin zaman ve mekan israfı olduğunu anladılar.
İkimizin de anlaşacağı bir hikaye yazmak için yaptılar bunu. Fevkalade, değil mi?
Tüm bunlar bir şakaymış gibi davranıyorsun. Öyleyse her şeyi daha da mı ilginçleştirsek? Birbirimize yemin edeceğiz. Ne dersin? Bakalım sözün eri misin? Yaratmak yok, yok etmek yok. Eğer daha fazla anomali yaratılmasına aracı olmayacağına söz verirsen, ben de onları yok etmemeye söz veririm.
Verilen sözler ne zaman tutulmuştur ki zaten? Acaba hangimiz sözünden en anlamlı şekilde dönecek?
O kişi ben olacağım.
Pek sanmam.